Fırat?
Suna.
Hayrola, ne işin var burada? O kız yüzünden yine beni azarlamaya mı geldin?
Suna bak. Senden özür dilemek için geldim. Sana biraz fazla yüklendim, farkındayım. Ama anlıyorum da. Korumak istiyorsun beni. Fakat Elif düşündüğün gibi biri değil. İnan bana o iyi biri. Ayrıca da yardımımıza ihtiyacı var. Benim de tek amacım ona yardım etmek. Verdiğim sözü tutmak. Sadece bu. Ayrıca da bu koruyucu tavrın da hoşuma gitmiyor değil. Ama...
Fırat? Fırat, iyi misin? İyi misin?
Hı hı.
Bak, bak bana. Fırat, iyi misin?
İyiyim. İyiyim, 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 iyiyim. Yorgunum sadece.
Emin misin?
Evet, evet yorgunum.
Bak bana.
Ne kadar güzel olduğunu söylemiş miydim daha önce? <laughs> Söylemedim mi yoksa?
Hayır, söyleme.
O zaman şimdi söylemiş oldum. Heh, senin basketbolcu asistanın da geldi.
Suna Hocam, e, affedersiniz. Başhekim sizinle görüşmek istiyor.
Tamam, geliyorum hemen.
Koçuna da selam söyle.
Üzgünüm sevgilim ama gitmem lazım. Bir hastamızla ilgili kritik bir durum var. Onun için herhalde.
Tabii doktor hanım. Buyur vazifeni yap, ben engel olmayayım. Sonra konuşuruz tekrar. Tamam.
İyi misin sen?
Vallahi iyiyim ya. Yorgunum. O kadar.
Can amca hüttüt diye bir hayvan yok bir kere.
Aa, nasıl yok ya? Bal gibi hütüt kuşu diye bir kuş var. Kaldı ki amcaya yalancı denmez. Böyle çarpılırsın, haberin olsun ha.
Ama hüttüt diye bir kuş yok bir kere.
Allah Allah, var diyorum ya. Adım gibi biliyorum. Hütüt diye bir kuş var.
Hayır Neslihan abla, hüttüt diye bir kuş var mı?
Sanmıyorum Güneş.
Hayda. Sen de mi Neslihan ya? Var hütüt diye bir kuş. Gerçekten söylüyorum bak.
Ya Serhat, ya kafam çok dolu, varsa da bilmiyorum.
E tamam, anlaşıldı. Ben ikinize de birer tane kitabını alıp okuyacağım size hikayesini. Hazreti Süleyman'a haber getiren kuş bu. Ha. Ben yazdım vallahi alırım puanımı, haberin olsun.
Ama oyunu ben kazandım.
İyi tamam, hadi sen kazandın, hadi tamam. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Baba iyi misin?
İyiyim oğlum, iyiyim. Siz bir şeyle mi oynuyorsunuz? İyi. Zafer nerede?
Dükkan bakacaktı.
Elif'i çağırdınız mı?
Çağırdık, aç değilmiş.
Nesli yapma böyle ama.
Ya ne Fırat, ne yapayım yani? Aç değilim dedi. Altın tepsiyle mi götüreyim?
Tamam altın tepsiyle götürme de ne bileyim bir kaseye koy, ben götürürüm gerekiyorsa.
İyi tamam. Babam gelmiyor mu?
Yukarıda telefonla konuşuyor da niye bu kadar agresifsin?
Yani çünkü şu çorbayı üç kere ısıttım ve bir türlü sofraya oturamadık o yüzden. Elif için.
Dışarısı soğuk Nesli, üşüteceksin.
Girerim birazdan.
İyi misin?
İyiyim, öyle bir, bir bunaldım, içeride hava alayım dedim.
Bak sen de abin de Elif'in adını duyunca bir geriliyorsunuz hemen. Ya ne oldu gerçekten? Yani ben yokken bu kız bir şey mi yaptı?
Yok, ne yapabilir ki? Ben sadece...
Sadece ne?
Sadece Şahin'e üzülüyorum. Şahin'in hayallerini gerçekleştirebilmesi için boks yapabilmesi gerekiyor. Boks yapabilmesi için de bir mucizeyi gerçekleştirmesi lazım ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Elimden hiçbir şey gelmiyor.
Hiçbirimizin elinden bir şey gelmiyor Nesli. Ama biz bunları Şahin'le konuştuk. Şahin bırakmayacak, pes etmeyecek, vazgeçmeyecek. İyi bir boks adamı olacak, iyi bir köşe adamı olacak.
Anlamıyorsun Fırat. Şahin iyileşebilirmiş.
Nasıl yani? Ya anlamıyorum gerçekten.
Ya biz Suna'nın yanına gittik bugün. Şahin'in yeniden boks yapabilmesi için bir şansı varmış. Ya Suna seninle de konuşacakmış bunu zaten.
Nasıl yani? Suna mı söyledi bunu? Bir şansı var mı iyileşmek için? E o zaman tamam, elimizden ne geliyorsa yapalım.
O kadar kolay değil. Of. Çok paraya ihtiyaç var Fırat. Hiçbirimizde olmadığı kadar çok. Of.
Çok para.